Merhaba birader. İş var mı iş?
Taze bitti.
Ha?
Patronun torununu işe aldık da o bakımdan. Sen nasıl bir iş arıyorsun?
Vallahi ben üniversiteden mezun olamadım. Daha önceden iş tecrübem de yok. Yabancı dil fıs, askerliğimi de yapmadım. Bir de ağır iş yapamam ve sabah erken kalkamam.
He. E, genel müdürlük var. Ayda on bin dolar. Şirket arabası, sekreter, yılda iki ay izin. Uyar mı?
Dalga mı geçiyorsun?
Sen başlattın.
Vallahi abi şöyle, benim paraya ihtiyacım var. Ben ablamla beraber yaşıyorum. Ablamın da durumu çok iyi sayılmaz. Öyle part time falan da olsa kendi erzak, kontör, akbil ve bira masrafımı karşılayacak bir şeye bakıyorum ben.
Dobra bir yanım var, takdir ediyorum bunu. Dur bakalım. Al bakalım. Yarım saatlik bir eğitim alıp bu elektrik süpürgelerini ev ev, kapı kapı dolaşıp satacağız. Bu elektrik süpürgelerin tanesi yedi yüz dolar. Senin komisyon yüz elli dolar. Ha bu da bak. Ha bu numarayı ara. Ha uşağa diyeceksin ki reisin selamı var. Trabzon tereyağı gelmiş. De o anlar.
Şifre gibi bir şey mi bu?
Yok. Teyzemin torunu memleketten yağ istedi de getirdim o. E, öteki akrabalara getirmedik. Duyulmasın, ayıp olmasın.
Ha. Ya iyiymiş bu süpürge işi.
Evlerde göstereceksin. Ha böyle çalışır, böyle yıkar diye. Çevren geniş, zengin tanıdıkların varsa köşe olursun. Öteki türlü gittiğin evlerin hallarını mis gibi yattığın gibi kalırsın hemşerim.
Ay boşuna uğraşma Boracığım, elektrik süpürgesi almayacağım.
Aa, bu bir elektrik süpürgesi değil. Bu bir temizlik robotu.
Ay vallahi kurumsal ifadeler bunlar. Yarım saat anlattılar diye hemen süpürge profesörü mü oldun?
Doçent diyelim, henüz yaşım genç. Ama sormak istediğin her soruya cevap verebilirim. Bu süpürgenin halı yıkama fonksiyonu var. Hava temizleme özelliği de cabası.
Peki soruyorum.
Evet.
Caba nedir?
Nasıl?
Caba'nın kelime anlamı nedir? Sormak istediğin her soruya cevap verebilirim dedim.
Ya abla almayacaksan benim vaktimi boşa harcama ya. Tanıdığın zenginlerin isimlerini ver, ben gidip onlara satayım.
Tanıdığım zengin derken bizden mi zengin, çok mu zengin?
Abla bizden zengin altmış milyon insan eder. Harbiden zengin. Çok zengin tanıdığın diyorum.
Çok zengin tanıdığım. Söylüyorum Rahmi Koç.
Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii, televizyonda kaç kere gördüm.
Ya abla hem iş bul diyorsun hem de bir işin ucundan tutmuyorsun ama ya.
Ya abla deme bana Bora. Tamam peki söylüyorum. Çok ciddi söylüyorum şu anda. Emir Danışman. Ya en yakından tanıdığım zengini o kadar yakından tanırım ki hatta bizim evde oturuyor. <laughs> Tamam özür dilerim. Peki ciddi ciddi şu anda söylüyorum. Tufan Paksoy bizim yapımcı.
Hı.
Ondan sonra e, Çağatay Koçtuğ, o da alabilir. Çok parası var.
Heh, tamam. Bana onların telefon numaralarını verebilirsen sana zahmet. Senin ismini verebilir miyim?
Verebilirsin ama hayranıyım dersen çok sevinirim. Kardeş olduğumuzu söylemezsen.
Ha.
He, git anneannem geldi, aç kapıyı.
Tamam. Anneanneme fakiriz fukarayız yapıyoruz, tamam mı?
Tamam fukarayız yapıyoruz. Aç kapıyı aç. Bekletme.
E, tüy için özel bir programı var mı?
Aa tabii Çağatay Bey, kediniz mi var?
Aa, kedi değil yahu, Ebru. Ebru'nun bu ara biraz tüyleri dökülüyor da. Stresten herhalde.
Aslında hanımlar tercih ederler ama tüysüz olmayı.
Ben Ebru'nun tüylerini seviyorum.
İlginç. E tabii kişisel tercihler o, ben ona bir şey diyemeyeceğim.
Deniz nasıl?
İyi, normal. Efendim şu düğmelerden.
Genellikle aslında o yaştaki kadınlar bana pek cazip gelmez sevgilim ama... onda tuhaf bir genç kız salaklığı, şuursuzluğu var. Hoşuma gidiyor.
Kimde?
Denizde tabii.
Evet. Şimdi efendim e, işiniz bittikten sonra alttan ayaklarını kapatıp bu...
Ayak önemli. Kadının güzel ayaklısını severim. Deniz'in ayakları nasıldır?
Ayak değil de eli ağırdır. Bizim ailede genetik bir özellik.
<laughs> Ama vücudunun acayip gideri var. Açık konuşayım. Ablan iyi bakmış kendine. Tam dişime göre. Pilates, yüzme falan mı yapıyor?
Serbest dalış. Bizim aile sporu. Ben de yapıyorum.
Aa, ne hoş. Deniz altı ha? Kaç metreye?
Biz birkaç metreye böyle bu şekilde birkaç metre gidip serbestçe dalıyoruz. Lan! Serbest dalış oluyor. Ne olacak? Ne diyorsun lan sen? Sen kimsin lan? Terbiyesiz. Ha? Ablam lan o benim terbiyesiz kart zampara.
Konuşuyor mu?
<laughs> Yok.
Şarkı söylüyor mu?
Yok.
Ee, robot dedin. Ne yapayım ben konuşmayanla şarkı söylemeyenle?
Temizlik robotu ama.
Bulaşık yıkıyor mu?
Hayır.
E temizlik robotu dedin. Bulaşığı yıkamadan temizlik bitmez ki.
Ee, ama yapmıyor.
Ütü. Toz alma. Oho. Bende çok daha iyi bir temizlik robotu var.
Hadi ya.
Hacer, kız kardeşim. Haftanın bir günü geliyor, bütün bunların hepsini yapıyor, bir de dolma sarıp gidiyor sağ olsun.
Şimdi e, ben size bunun hava temizleme fonksiyonu...
O değil de benim sana bambaşka bir teklifim var.
yüz yirmi liralık portakal reçeli. Sebep
Bilmiyorum. Adam çok iyi satıcı çıktı. Haldeki buzhanesinde portakal fazlası varmış. Bunları yaptırmış. Piyasa fiyatının yüzde yirmi altındaymış. Çok büyük fırsatmış. Bir şeyler anlattı. Anımsamıyorum. Parayı verirken uyanmışım.
Süpürge aldı mı?
Almadı.
Almadı. Vallahi Boracığım ne diyeyim, e, ömür boyu yetecek kadar portakal reçelim var kardeşim. Doya doya ye.
Bu bir elektrik süpürgesi değil. Bir mutfak robotu.
Temizlik robotu.
Hmm, temizlik robotu. Temizlik robotu. Ee, şimdi size temel fonksiyonlarını tanıtmakla başlıyorum. Evet. Efendim, şimdi bu robot yani temizlikte son nokta. Adeta bir zirvedir. Evimizde bir takım canlılar yaşamaktadır. Bunların varlığını hissedebilirsiniz. Ama gözle göremezsiniz.
Aa, nedir acaba onlar?
Cinler olabilir.
Maytlar oğlum, maytlar, halı maytları.
Halamite. Ben onu ezberleyemedim de. Hmm.
Tamam kapat, kapat. Yahu önemli olan ezber değil. Çevre, iyi bir çevren varsa güzel satış yaparsın. Sen şimdi git bu süpürgeyi Servet teyzeye bir tane sat.
Anneannem.
Ha. Sonra git dayının sözlüsüne bir tane okut.
Nurhayat.
Ha. Süpürge başına yetmiş beş dolar senin.
Hmm. Ben zaten aileyle iş yapmaktan çok sıkıldım. Para vermiyorlar. Daha çok ben hayatımı kariyer yapmak istediğim bir dönemindeyim şu an.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.